Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün et kavuruyorum. Biraz tereyağımı koydum. Güzelce ocağıma aldım. Tereyağımı erittim. Üzerine kuşbaşı etim var. Onu da koyayım. Çok çabuk kavruluyor. Çayınız mayınız kaynayana kadar bu da olmuş oluyor. Çok pratik. Böyle saatlerce kaynatmaya gerek yok. Bunu bir güzel önce suyunu çekene kadar kavuruyorum. Suyunu çektikten sonra etin durumuna bağlı. Bazen etler çok pratik, çabuk pişiyor. Bazenleri biraz daha geç pişiyor. Ona göre çok az bir yarım çay bardağı da su dökeceğim. Tereyağıyla güzelce kavurdum. İyice suyunu, kendi suyunu da çekti ama harlı ateşte kavurdum. Şimdi böyle bir çay bardağı su dökeceğim. Az biraz etlerim sert. Biraz daha pişmesini istiyorum. Kuzu eti, koyun eti olsa daha çabuk pişiyor. Hiç bunu suyu dökmeye gerek yoktur. Biraz ama sert olduğu için az bir su döktüm. Bunu şimdi kısık ateşte pişireceğim. Eti güzelce kavurdum. Artık suyu kalmadı, yumuşadı da istediğim kıvama geldi. Tereyağına kavurdunuz mu daha da güzel oluyor. Domatesim evde kalmamıştı. Domates sosum var. Kendi yaptığım. Onu koyuyorum. Çok da abartmıyorum. Çok da çok koyduğum zaman biraz tadını bozuyor. Şimdi üzerine biberim var. Kapya, sivri, soğanım, sarımsağım, hepsini döküyorum. Güzelce hepsini döktüm. Üzerine tuzumu da döküyorum yeterince. Kekiğimi de döküyorum. Birazcık da karabiber. Ocağımı kapatıyorum. Bunların pişmesini bekliyorum. Et piştikten sonra bunlar güzelce suyunu çekti mi tamam servise. Etleri kavurdum. Ocağımdan aldım. Servis tabağıma alıyorum. Hanımlar, beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. İzlerseniz, beğenirseniz çok memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Lokum gibi de pişti. Tereyağından deneyin. Sıvı yağ koymayın. Sıvı yağ et de çok güzel olmuyor.